Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Kanaldaki ilk Brawl Stars videosu. Clash Royale videosu çekmiştim burada kanalda. Dedim neden Brawl Stars videosu olmasın, bugün görev yapacağız. Ben daha önce de bir ekran kaydı almıştım da o kapandı. Yani görevi yaptıktan sonra şu mega kutunu açtığımızda şu sandıkları açacağız. O zaman görev yapalım. Görevimiz 9 tane düşman öldürmek. İnşallah biri beni aramaz, sonra kayıt kapanıyor. Neyse. Tekrar başlayalım. Neyse ya, <laughs> videonun önceki kayıtta zaten videonun başı birazcık <laughs> kötüydü.
Be careful.
Şimdi ısınmış oldum daha iyi.
That was not my intention.
Allah yanıma biri ışınlandı da inşallah bizimkiler. Oğlum yanıma ışınlanmış, ben onu şey sandım. Hep güzel ya görev. Abi beni al. Dur, çok yanlış bir yere teleport oldum. Al beni al. Bir aldım. Aldım. Hayır. Lanet olsun. Ah. Ha güzel. Bir 3 kill daha lazım. Ha, tamam. Bir 3 killimiz daha alalım o zaman ya. Videoyu çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Çok can sıkıntısı olmasın.
Be careful.
Evet. Tekrar başladı. Hadi
I'm sorry.
Saldırım azıcık daha hızlı da olsa neler olabilir?
Be careful.
Evet, diğerleri kaçalım. Zamanlamada attım değil.
I'm so sorry.
Tamam.
Arkada böyle. Allah çok kötü şey. O kili ben alacağım. Ne yapıyor ya o? Ne bu kadar? Çok güzel görev. Çok güzel. Tam görev bitti galiba. Evet, tam görev bitti. O zaman açmaya başlayalım. Umarım bir karakter verir ya. Güzel olur aslında. Neyse o zaman açmaya başlayabiliriz ya bence de, değil mi? Tamam inşallah dua edin. <laughs> Aa, karakter çıkar inşallah. Aa, tıklayamıyorum. Bir dakika tıklayamıyorum. Heh. 50 yazdı. Ha, tamam. 50 yazma da 56. Şey çıkmadı. Şey ne kadar az altın verirse o kadar karakter çıkma ihtimali olur da. Heh. 50 altın, 100 da 50 çıkmadı. Anam karakter çıkmayacak galiba. Ne çıktı? Daha fazla. Aa, 30. Emin. Bunu neye verebilirim? Mega paraya vermek istiyorum. Allah'ım. Kesin çıkmayacak. 8. Oo! Çıkacak galiba. Aynen. Yıldız gücü ve aksesuar çıkma ihtimali de yok. Gençler dua edin. İnşallah çıkar. Yüksek ihtimal karakter çıktı. Yes. Dua edin. Ne geliyor? Vay. Nice bro.
I like trees.
Bir tane daha gizemli açılış oldu. Çok güzel. İyi video bayağı boş geçmiş olmadı yani. Gençler yani çok küçük çocuklar, veletler falan şey yapıyor. Bir tane kromatik çukuru kafayı yiyorlar. Ben gizemliye tepki vermiyorum neredeyse. Efsane dışında ben çok tepki vermiyorum karakterlere aslında. Oha!
Path cleared.
Alsam mı? Çok güzel. Özel rozet bile veriyorum. Ay. Şey alsam mı lan? Süresi ne? 21 saat. Olabilirim. Bunu alabilirim. Video dışı inşallah karar bilmiyorum.
Commencing assignment.
Alsam ya. Çok güzel. Alabilirim. Yeşil, kırmızı bence bir tık daha güzel.
Task completed.
Ha, bence kırmızı alayım mı? Gençler bu video biraz olmadığına ben bunu yapıştırıyorum. Güzel çünkü skin. Neyse o zaman alalım. Yapıştır.
Uhu. Hemen anında da şeyini de aldı.
I like trees.
Çok güzel. Rozeti de var. Bu da çok güzel. Allah'tan indirim var ha. Gerçi indirim olmasa alabiliyorum da. İndirim olsa daha da güzel olmuş. Neresi Sprout? Ha burada. Gel senin yeni aldığım şeye bakalım.
Nature.
Aha.
Yellow.
Çok güzel. O zaman yeni karakterimizle bir maç atabiliriz. Aynen kesinlikle atabiliriz bence. Neden atabiliriz? Bir tane knockout girelim ya o zaman. Videoya da bir tane şey olsun. Umarım videoda mikrofon sorunu çok yoktur. Bir de sesim iyi geliyordur inşallah. Oyuna internet galiba <laughs> sıkıntı çıktı. Heh, gel. Oo, mermiler çok güzel. Oy, güzel. Karakterin çok sevdim. Yeni aldığım için çok güzel oynayamıyorum. Otomattan daha iyi gider ya. 980 çok fazla vuramıyoruz zaten. Canımız yani diğer atıcılara göre bir... Neyse ya, <laughs> sıkıntı yok. Zaten kupa maçı falan değil. Oh. Ya buna da atlamazsın direkt ya. Şimdi nefret ediyorum şu top karakterine. Çok fazla vuruyor. Çok seri vuruyor ya. Çok sinirim bozuldu. Böyle bir şey yok. Delireceğim ya. Allah şu kole. Ulan oynamayıp kimlerle oynuyorum ben ya. Bu video böyle bitemez. Bir tane win almam lazım.
Nature.
Çok güzel ya. Çok güzel, eğlenceli bir video olmuştur inşallah, güzel oldu. Yani
I like trees.
videoyu 8 dakikanın üstüne çok tutmayı düşünmüyorum. 8 dakika olmuş da bu maçtan sonra bırakırım.
Construction.
Ya nasıl yaptın ya? Aldı kale falan kuruyor. Vay. Ben çok memnun oldum. Kostüm cidden çok güzel. İndirimle gelmesi çok hoş olmuş. Size bir tane almışım.
Planting.
Duvar çok kötü olmuş. Ama şey duvar kurduğu duvar da çok güzel de. Yani ben <laughs> çok yanlış şeyler düşünüyorum. La bir tane ya. Ya Allah'ım ya.
Construction.
Yarım saattir bir tane mermi. Neyse hadi gençler yapın ya. Azıcık güzel oynayın ya. Her şeyi ben yapayım ya. Aa, al al. Ya ben kimlerle oynuyorum?
Arkadaş bak şunu almamız lazım. Şu tehlikeli ama. Fırlat fırlat fırlat. Abi çok güzel vurdun ya. Benim duvar.
Planting.
Abi çok kötü kurdum. Dünyanın en kötü duvarını kurdum. Çimenini ya oğlum.
Commencing assignment
Abi ben tek 3'e tek atlatayım. Bir level Sprout'la ya.
of destruction.
Sprout'u geçtim bir de bir level. İki kişiler gelse olacak da neyse. 10 dakika olmuş video.
I like trees.
Çok uzun olmuş neyse. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzda burada sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki video <laughs> Brawl Stars videosuna da gene 10 kademe giderim. Bir mega daha açarız herhalde. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.